Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Pazarımızı kurmuştuk. İtemlerimizi sattık. Ee, ekstra item de ekledik, onları da sattık. İlk etapta zaten altı yedi won paramız vardı. Şu anda bir kırk beş, e, kırk beş won'a yakın para elde etmiş olduk.
Arkadaşlar biz bir karar verdik. Bu gördüğünüz depocu karakterine geçeceğiz. Bunun havası Perfect Master. dört, dört envanteri açık. Ee, daha önceden ben bunu kullanıyordum. Farm yapıyordum. Ee, buna geçmeye karar verdik. Yani hazır hemen hemen peti de var içinde. Bizim için daha iyi olacağını düşündük. Biz bu karaktere geçeceğiz şu anda. Bu karaktere ateşli itemler alacağız. Ee, aldığımız itemleri de size şimdi göstereceğiz.
Evet arkadaşlar, size bahsettiğimiz karakter bu. Ee, havası Perfect Master. dört envanteri de açık. Bizim için güzel olacak bu karakter. Ve e, ateşli bütün itemlerimizi aldık ama kask ve bilezik bulamadık. Biz de beş efsun aldık. Kendimize ateş getirmeye çalışacağız bakalım.
Şimdi kaska mı atalım, bileziği mi atalım? Şans hangisine?
Önce kask, kask yapalım ya.
Tamam. on ateş geldi. Şu on ateş bir dursun. Bileziğe devam edelim.
Kaç gelmesi gerekiyor? on beşti değil mi?
on beş, evet. Fazla da epimiz yok. Çok kötü efsunlar geliyor. İkisine de onar ateş geldi. <laughs>
<laughs> Bu bizim için iyi olmadı.
Ama idare eder. Hatta ölme, ölmez belki. Bir deneriz. Yetmezse.
Allah'a emanet.
<laughs> Yetmezse on beş ateş, on beş ateşli alırız olmazsa.
<laughs> Yani on ateşle ölme ihtimalimiz daha yüksek.
Evet.
Değil mi?
Evet.
O zaman biz de Ayetel Kürsümüzü, <laughs> dualarımızı okuruz gideriz.
on, on ateşle ölme, ölme ihtimalimiz var.
<laughs>
Ama on beş ateş olsa, bunlar on beş on beş olsaydı
Evet.
karakter daha dirençli olurdu.
Yani biraz daha iyi dayanırdı.
Evet ama şimdi belki böyle de dayanır. Bakalım. Test, test yapar.
Denemek lazım.
Test edeceğiz. Tamam.
Biz kata giderken bu adam bize saldırmaya başladı durduk yere nedense.
Şimdi kata çıktık. Deneyeceğiz bakalım karakter dayanabiliyor mu diye. on ateşimiz eksik. beş bilezikten beş de kasktan. Eksik pelerin basacağım. İnşallah dayanır. Bu arada çok tatlış bir kostüm aldım. Çok güzel oldu bence. Dayanıyormuş arkadaşlar. Bu bizim için çok güzel oldu. Aklımızda burada won karşılığında çar kasmak var. Deniyoruz ve bayağı iyi dayanıyor şu anda.
Evet ya. Ben dayanmayacak zannettim de dayanıyormuş.
Yo yo iyi dayanıyor.
Dayanıyor valla.
Ayetel kürsüsünü okudum, iyi dayanıyor. <laughs>
Aslında bir ateş tılsımı alsak otuz böcekli. Burada kaç vuruyoruz? Demecimiz niye bu kadar düşük? Demecimiz çok düşük ya. Bir ateş tılsımı alsak otuz böcekli. Demecimiz de yükselir. Ufak ufak won kastığımızda, kastıktan sonra da bir tane yakut, yakut alırız simya.
Hı hı. Zaten zamanla karakteri daha da geliştireceğiz.
Vallahi ben dayanmaz zannediyorum da dayandı ya. <laughs> Ayet-i kürsü tuttu.
<laughs>
Baksana canavar gibi ölmüyor.
Yo, maşallah diyelim de.
Ama demeci az sadece. Hasar, hasarı az çıkartıyor.
Hmm.
Soğana geldik. elli beş levellik bir metin bulup kesmeyi deneyeceğiz. Bakalım kesebiliyoruz mu, dayanabiliyoruz mu?
Umarım ona da dayanır.
Bir altmış beşlik metin bulduk. Ölüm metni. Kesmeyi deneyeceğiz arkadaşlar. İnşallah dayanabiliriz inşallah.
Ölüm metni diyor, inşallah ölmeyiz.
<laughs>
<laughs>
Savunma markası da varsın. Metne üç K vuruyoruz. Bence metne demecimiz süper. Ölmeden kesebiliyorsak elli beşlik metni de kesebiliriz demektir.
Bu altmış beş miydi?
Evet bu altmış beş. elli.
Yani altmış beşi bu şekilde kesebiliyorsak elli beş de haydi haydi keseriz ya.
Aa, kaça kaça keseceğiz. Kaça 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 kaça.
<laughs> Aa.
Bak. Dayanamıyor.
Dayanamıyor değil mi? Ah be.
Tılsım, aslında buz tılsımı olsa dayanır. Buz tılsımı diyorum ya. yirmi beş buz dirençli bir tılsım olsa dayanır.
Bunlar, bunlar canımızı çok götürüyor.
Ölürüm. Değil mi?
Evet. Ama metne demecimiz çok güzel. Kritiksiz bir buçuk K. Kritikle üç K. Süper.
Burada kutumuz bir işe yaramıyor mu?
Ne kutusu?
Pot.
Potumuz.
Hı
Potumuz açık. Oto potumuz açık.
hı.
Ondan basmıyor. Bakalım belki ne düşmüş. Çabuk. Burada da farm yaparız arkadaşlar. Benim aklımda şu elli beş levellik kılıçlar, yaylar, yelpazeler. Bunların artı basımlarını yap, yapmayı düşünüyoruz. Artı dokuzunu yansıtıyorlar. Yansıtma olarak al, alırlar mı acaba? Bize bir fikir verin. Basalım mı, basmayalım mı, bunları toplayalım mı, toplamayalım mı? Pazarlarda görüyoruz. Artı dokuzlarını iki buçuk won, üç won. Biz de, biz de girelim mi bu işe? Yorumlarda bize yazarsanız seviniriz. Yapalım mı, yapmayalım mı bu işi?
Şimdi de elli beşlik bir şeytan metni bulduk. Bir de bunu kesmeye çalışacağız bakalım. altmış beşi zar zor kestik yani kaça kaça bir şekilde. Bunu da kesebiliriz diye düşünüyorum.
Keseriz.
Ama onu kestiysek bunu da biraz belki sıkıntı çekebilir miyiz bilmiyorum.
Bence bunu, bunu kaçmadan keseriz ya.
Değil mi? Ama yine de zorlanır sanki.
altmış beş altmış beşlik bizi zorladı da.
Bir tık.
Bu zorlamadı bak, görüyor musun? Hiç canımız gitmiyor.
Hmm.
Ha.
Evet, kesti güzel.
Güzel kes. Bakalım.
Bunu rahat kesti.
Ne düşmüş.
Ne geldi?
Bakalım bakalım bakalım. Güçlü beden. Ka katil metninden de çabukluk metni düşmüş. Şey, çabukluk B K'sı düşmüştü. Bu elli beşlik silahları toplayıp artı basacağız. Yansıtma, millet yansıtmak için alıyor. Aa, dokuz kuyruk. Tabii.
Dokuz kuyruk ne?
Bak burada. Üstünde yazıyor dokuz kuyruk. Boss boss.
Ya.
Kesmeyi deneyelim mi?
Ölürsek El Fatiha.
Ölürsek ölürsek ölürüz ya, ne olacak?
<laughs> Hayır be.
Bence bir denemeliyiz ya.
Ay çok korkmuşum. Hangisi dokuz kuyruk?
Kesebiliriz belki. Bak şu.
Beyazlar mı?
Say say say.
Aa,
Altta beş tane. Şey altı tane. Üstte üç.
şu kurt gibi olan. O yolda korumaları mı?
Oo.
Öldük.
Ah be.
Bu bizim içimizden geçer. <laughs> Kesemeyiz.
El hatırı.
Kesemeyiz.
<laughs>
Bir daha deneyelim mi?
Kedi miyiz arkadaş biz? Dokuz canlı mıyız? Var mı canımız?
Ya ölsek ne olur ki, oyunda ölüyor. Gerçek hayatta mı ölüyoruz? Bir daha deneyelim.
Dene bakalım.
Yok ya, biz bunu kesemeyiz ya.
Hayır. Olmuyor.
Bu bizi aşar.
Kaçıyor bir de ya.
Buna
Bu ne, o da korumaları mı?
yirmi, yirmi beş buz dirençli tılsım lazım bunu kesmemiz için.
Korumaları da yankıymış.
Buz, <laughs> buz golemleri mi?
<laughs> Ne yazıyor üstünde görmüyorum ben.
Buz golemleri işte.
Çok iyiymiş ama ya.
Kesemedik.
Ahtapota benziyor. Yok yok, ahtapot değil, pardon şey.
Ne?
Ee, Örümcek Adam'ın bir serisinde şey vardı ya, ahtapot kolları olan bir adam vardı.
Kurt, kurt adam. Şey, do, doktor, e,
Adını unuttum. Doktor neydi?
doktor bir şey, bir şeydi ama.
Ona benzemiyor mu arkadaşlar?
Evet, o, o.
Ben ona daha çok benzettim görür görmez.
Octavia mıydı? Doktor Octavia mıydı? Neydi?
Öyle bir şeydi.
Değil mi? Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Bugün de böyle bir video olsun.
Daha iyi videolar çekmeye çalışıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Beğenip like atarsanız çok seviniriz.
Yorumlarda desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Eşimden Metin iki öğreniyorum. Her bölümünde de farklı bir video çekmeyi planlıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın lütfen.